Selamünaleyküm. Şimdi size kuluçka makinesine koyacağım yumurtaları göstereyim. Şunlar e, birinden geldi. Bunları onlar için koyuvereceğim. otuz sekiz tane falan var. Şunlar benim kendi yumurtalarım. on üç tane falan. Kendi tavuklarımdan aldığım yumurtalar. Şu maviler yine kendi tavuklarımızdan aldığımız yumurtalar. Şu bıldırcın yumurtalarını bir abimiz verdi. Onu bir bakacağım. Bıldırcın çıkacak mı çıkmayacak mı? Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bir sayacağım. Şunlar da yine benim kendi holluklardan aldığımız taze yumurtalar. Maviler var, normaller var. Bunları bugün aldım. Eğer boş yer kalırsa bunları koyacağım. Kalmazsa şimdi onları bekleteceğim. Bu şekilde makinede yaklaşık doksan yumurtaya yakın bir yumurta haznesi var. seksen dokuz tane falan alıyor. Şu makine. Şu tellere dizeceğim şimdi bunları. Sonra makinenin içine yerleştireceğim. Bunlar bu şekilde. Şurada şimdi size göstereyim. Bunlar da çarşamba günü çıkacak gözüküyor ama bakalım çıkarlarsa çarşamba günü çıkacak olan yumurtalar, yine maviler var, şeyler var. Bakalım kaç tane civciv çıkacak. Bunlar da bunlar. Şimdi ben şunları bir yerleştireyim yerlerine. Hayırlısıyla bir makineye yerleştireyim. Ondan sonrasında artık beklemeye başlayacağız. yirmi bir günde çıkıyorlar. on sekiz gün olunca çevirme işlemini bırakıyoruz. Normalde günde iki kere yumurtaların en az iki kere dönmesi gerekiyor. Ben sabah öğle akşam döndürüyorum bazen. Bazen sabah akşam döndürüyorum. İki kere döndürme işlemi uygulanıyor. Son üç gün kala işte döndürme işlemi uygulanmıyor. Şu bıldırcın yumurtaları on sekiz günde çıkıyor. Onlar da on altı on beş gün falan döndürme yapılıyor. Ondan sonra yine döndürme işlemi bırakılıyor. Civciv son artık çıkmaya yaklaştığı zamanlar. Bunlar böyle. Dediğim gibi bunları bir şimdi yerleştireceğim. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun.